Selamünaleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bahçeme kanalıma hoş geldiniz. Beni sorarsanız ben her zamanki gibi iyiyim. Allah'a bin şükür. Arkadaşlar bu erik geçen sene hem ilkbaharda hem sonbaharda vermişti. Hiç umudum yoktu. Donlar vardı. Bakın üzerinde ne kadar erik var. Veren Rabbime bin şükür. Bugünkü videoyu böyle eriklerle açayım dedim. Mor zambaklar açmış arkadaşlar. Kesin beyazlar da açmıştır. Ama büyük bir ihtimalle bu sene her zaman olduğu gibi ben görmeden gitmişlerdir arkadaşlar. Bu yıl bir sürü güzellikten mahrum oluyorum. Bu kadarına çok şükür. Burası hep zambak sırası ama sadece morla beyaz var arkadaşlar. Kınalı şepboyların yanında böyle beyaz şepboylar var arkadaşlar. Sarı şepboylar var. Ay beyaz neydi? Sarı sarı. Tek renk arkadaşlar. Şurada acem borusu açmış. Hiç fark etmedim. Alev ağacı. Böyle. Kapının önü çıfıt çarşısı gibi arkadaşlar. Bugün artık son postayı da indirdiler. Size biraz kenarından köşesinden göstereceğim. Neler var neler yok. Bu benim her sene bayılarak izlediğim alev ağacı arkadaşlar. Mis gibi kokar. Soğuktan sıcaktan etkilenmez. Su istemez. İlk canlanırken yaprakları kırmızı kırmızı oldu. O halini tabii ben göremedim bu yıl. Ama böyle çiçeklenmiş halini Rabbim nasip etti. Çekiyorum arkadaşlar. Hemen yanında pervane Yasemin'im var. Soğuklardan nasibini almış. Bütün yapraklar gitmiş. Canlanır mı bilemiyorum. Mevla neylerse güzel eyler, vardır bunda da bir hayır. Bakın bu tekerin içinde ne var? Burada şakayık çıkmış arkadaşlar. Büyük bir ihtimalle ya kırmızıdır ya pembedir. Hemen yanında heleborus. Bu yıl bu tekerin içinde çıkan fide canlı duruyor arkadaşlar. Bakın bu da gerçek fidesi. Şöyle şu kadar kalmış. Ay eğilemiyorum da bakın. Çiçekler de bu hale gelmiş. Artık gidiyor. Ama çok kuvvetli bir şekilde dal çıkarmış. Bu da gelecek yıl için umut vaat ediyor. Ömrü olanı arkadaşlar. Pembe hasekiler her yerde açtı. Bunlar da mor arkadaşlar. Açabilirlerse açacaklar. Bunlar da soğuktan nasibini aldı. Ama maşallah şöyle göstereyim. Tekeri doldurmuş. Bayağı kuvvetli gözüküyor.
Balkondan inen graptolardan birisi. Döke saça indirdiler arkadaşlar. Çünkü düzgün indirmenin imkanı yok. Bunlar orada bayağı bir coşmuş. Giden gitmiş. Bu eski yerine oturdu. Bakın şefeğin bir tarafı sarı, bir tarafı pembe gözüküyor. Arkadaşlar balkonları boşalttılar. Atlasları indirdiler buraya. Koydular böyle, hava çok soğudu. Yerleştiremiyoruz artık yarın. Bu tarafları daha düzgün gözüküyor. Öbür tarafları şöyle yanık olmuş. Orada da sukulentler var bakın. Fiskoslar, sedirler, bahçe aldı başını gidiyor. Size bu tarafı da göstereyim. Burada papatyalar var ama tabii bunları yerlerine almadık. Alacağız. Ama ben bunları saksılarına aldım arkadaşlar. O mülteci oldukları yerlerden gerçek yerlerine geçtiler. Sarılar, pembeler. Her renk var. Bakın daha canlanmamışlar. Bu taraflarına morları koydum. Bu taraflarına beyazları. O özel sardunyaları da aynı saksının içine ektim arkadaşlar. Sürpriz papatyayı da buraya koydum. Böyle karışık karışık. Burada biraz daha göze hoş gelenler var. Mercan küpeleri. Bunları da ektim. Böyle arkadaşlar. Bunlar hep düzelecek. Şu klematisimin güzelliğine bakın. Açtı koskocaman. Avuç gibi. Her zamanki gibi harika bir güzellik. Şunların güzelliklerine bakın arkadaşlar. Çok güzeller. Giden gider. Gidene üzülmeyi bıraktık. Kalan sağlar bizimdir. Çok istersek alırız. Bir de alırız diyorum hala da. Arkadaşlar sanki olanları yerleştirebildim. Bakabildim. Ama işte göz gönül doymuyor. Bu masa böyle arkadaşlar. Tabii ki böyle kalmayacak. Düzelecek. Bunlar benim minyatür güllerim. Begonvilim. Arkada özel tür sardunya. Sarışınlarım.
Karışık bir masa daha. Hava soğuk diye yerleştiremiyoruz arkadaşlar. Bunlar da çıktılar dışarı. Dışarı çıkmaları bile güzel bir şey. Şöyle küpemiz. Pembe telgrafımız. Burada da böyle de bir güzelliğimiz var arkadaşlar. Öyle. Şöyle arkadaşlar uzaktan uzaktan alayım sizi. Böyle. Yürüteçle yürüdüğüm için ben sallandıkça video kapanıyor. Birkaç videoyu birleştireceğim parçayı. Montajlayacağım arkadaşlar. Olmuyor. Şöyle. Yine bir ufak gezelim dedim şuralarda yani. Sarı güzellik. Bu artık birkaç videoya girer. Bayağı bir açmaya başladı. Tam olmasa da daha çok güzel arkadaşlar. Çok kolay tutuyor. Soğuktan sıcaktan korkmuyor. Beyazını da gördüm. Alsam mı bilmiyorum. Bakın abitronlar dışarı çıktı. Yapraklarına ne oldu arkadaşlar? Beyaz beyaz. Çünkü bütün kış içerideydiler. Ama çılgın gibi açıyor. Yapraklarına ne olursa olsun umuru bile değil. Çiçekleri de öyle oldu biraz. Şöyle. Bakın abitilon yapraklarına arkadaşlar. Gece ile gündüz farkı. Soğuk da bir soğuk bir sıcak oluyor. Allah'tan çiçeklerde bir şey yok. Ama yapraklar. Şu sarının güzelliğine bakın. Turuncu mu kırmızı mı sarı mı belli değil. Videomuzu buradan kapatalım arkadaşlar. İnşallah daha güzel videolara benimle olduğunuz için, yanımda olduğunuz için, çiçek dostunuz, çiçek arkadaşlarınız için hepinize selam sevgi arkadaşlar. Kandıra'nın Ahmet Hacılar Köyü'nden, bizim bahçeden. Sizi seviyorum. Hoşçakalın.